Şöyle bir durum var. İnternette Cem Yılmaz şu an şey yapıyor. Anketleri kullanıyorsunuz abi. Kullanıyorsunuz derken bayağı aşırı kibar oldum. Biz internette senin yaptığın anketleri dışarı çıkıp insanlara sorduk. Yani ne cevap vermişler? Hep birlikte alkışlarınızla izleyelim ki masayı kaldırabilelim.
How deep is your love? Is it like the ocean? What devotion are you?
Merhaba, bir ankette daha beraberiz. Değiliz, evet haydi sor. Hı? Merhaba, bir ankette daha beraberiz. Değiliz, evet haydi sor.
Bu ne biçim anket ya? He?
Anket yapıyorum da yardımcı olmak ister misiniz bana? Öğrenci harçlığımı çıkartıyorum. Adres sormayacağım amca.
Haydi sor.
Evet hadi sor.
Evet. Ne sor?
Değiliz, maalesef değiliz. Ne demek o? Evet.
Neden komedi... Ama bana bakmıyorsun amca.
Dinliyorum seni ya.
Neden komedyen olmuyorsunuz? Sosyal nedenler, kabiliyetim yok.
Komedyenlik güzel bir şey değil.
O tip yok bende ondan.
Bizim zamanımızda ayıptı böyle şeyler.
Benim imkanlarım yok. Ben yani eğlenceli bir insanım, komik bir insanım.
Ben komedyenim zaten.
Karıştırmamak için soruyorum. Elma, armut.
Nasıl bir soru?
Armut. Elma. Elma.
Neyi karıştırmayacağız onu anlamadım ben.
Armut.
Neden armut?
Armutu seviyorum.
Favori filmin Gora mı Hokkabaz mı?
Gora ne anlamı geliyor?
Hokkabaz.
Gora. Gora.
Gora.
Gora mı?
Evet.
İzledin mi Gora'yı?
Yok.
Aşağıdakilerden hangisine basmam? Buna mı, buna mı?
Ne demek buna mı buna mı?
Buna buna.
Buna buna nasıl oluyor yani?
Buna ne demek?
İkisinden buna buna.
Buna demiş.
Şeyi var ki farkı. Yani saçma bir soru.
Abi insan basmaz affedersin.
Buna. Hangi buna?
Sabuna.
Alttaki buna mı yoksa üstteki buna mı?
Üstteki buna.
Neden üstteki?
Üstü severim de ondan.
Ama çok teşekkür ederim. Büyük cesaret. Anketi yapan çocuğu tebrik ederim yani. Bir de hedef kitlemi de bulmuş doğrusu. <laughs>